Evet, nerede kalmıştık? Serenay Sarıkaya, Çağatay Ulusoy haberinde kalmıştık. Medcezir dizisinin bir ayrılıp bir barışan yıldızları Serenay Sarıkaya ile Çağatay Ulusoy yan yana uçtu ama havalimanında ayrı ayrı görüntülendi. Şimdi herkes şu soruyu soruyor. Acaba aşk kaldığı yerden başlıyor mu? Hiç öyle değil, izleyelim.
Bana biraz izin ver. Kafamı toparlamak istiyorum. Yani duygularımla mücadele ederken yoruluyorum.
Çağatay Ulusoy ve Serenay Sarıkaya'nın ilişkileri bir dargın bir barışık şekilde ilerliyor. Serenay Sarıkaya ve Çağatay Ulusoy'un yeni yılı Barcelona'da beraber karşıladıkları ortaya çıkmıştı.
Nasıl istersen.
Ünlü çift geçtiğimiz günlerde Barcelona dönüşü Atatürk Havalimanı'nda görüntülenmişti. Uçakta yan yana olan çift çıkışta gazetecilere yakalanmamak için kapıdan 5 dakika arayla çıkmıştı. Ama yine de objektiflere yakalanmaktan kurtulamadılar. Serenay Sarıkaya tanınmamak için klasik yöntemlerden birini uyguladı. Montunun şapkasıyla yüzünü kapatmaya çalıştı ama bu bayat yöntem görüntülenmesine engel olamadı. Ancak Medcezir ekibinin paylaştığı bir fotoğraf akılları karıştırdı. Serenay Sarıkaya ve Çağatay Ulusoy'un baş başa romantik bir tatil yaptıkları sanılıyordu. İkilinin Barcelona'da yalnız olmadıkları, Medcezir dizisinin yönetmeni, senaristi ve oyuncular Defne Kayalar'la Hazar Ergüçlü'nün de ekipte yer aldığı görüldü.
Gülşen, Çağatay Ulusoy'la Serenay Sarıkaya arasında zaten sen de söylüyorsun, ben de söylüyorum uzun zamandan beri. Hiçbir aşk yaşadıklarına dair bir elektrik, bir sevgili ateşi, kıvılcımı, yakınlığı göremiyoruz.
Yani belki de gerçekten öyle bir kıvılcım yandı ve çok çabuk söndü.
Zamanında belki de oldu, tamam.
Çünkü ikisinin de birbirine ihtiyaçları vardı. İkisinin de zor günleriydi.
Evet, tamamıyla duygusal.
Çağatay Ulusoy uyuşturucudan gözaltına alınmıştı. İsmi sürekli bu meseleyle gündeme geliyordu. Tam o zaman da Serenay Sarıkaya evli bir iş adamıyla görüntülenmişti falan böyle.
Hı.
Çok zor bir dönemdi ikisi için de. Aynı zamanda da tırmanışta olan bir isimdi ve hani birinin evli bir isimle, insanla, diğerinin de uyuşturucuyla anılması onları zor duruma düşürdü.
Yani temize çekmişlerdi.
Birbirlerine ihtiyaçları vardı bence. O dönem gerçekten bir yakınlaşma yaşadılar. Ne zaman ki bu meseleler artık unutulmaya yüz tuttu, birbirlerinden koptular.
Evet.
Ama iyi bir arkadaş olduklarını düşünüyorum. Yurt dışı, aynen yurt dışı tatiline de zaten baş başa gitmemişler.
Zaten de iyi partnerler.
Bütün ekip olarak gitmişler. Hani rahatsız olacağı, hani sen de gelme, senden rahatsız oluyorum diyeceği bir durum yok.
Yok.
Çok iyi arkadaş olmuşlar. Bunu anlıyoruz.
Şimdi evet.
Lale Devri dönemine git. Tolga Sayışman'la o zaman aşk yaşıyordu Serenay Sarıkaya.
Evet, evet.
Orada bir şey oldu. Çok büyük bir aşktı.
O belliydi ama.
Uzun uzun süren bir aşktı.
Mesela Tolga'nı görmek istemediği için ayrıldı o dizi setinden.
Evet.
Ama burada bir arkadaşlık oluşmuş.
Bir de evet, bir de Tolga'nla aralarında hani aşk başladığı haberleri döneminde de her şey çok aşikardı. Yani biz aşık bir Serenay Sarıkaya'nın nasıl bir tavır sergilediğini gayet ve gayet iyi biliyoruz.
Evet. Evet.
Dediğin gibi başında çok kısa bir süre flört etmiş olabilirler ama ondan sonra kendi yollarına gittikleri o kadar belliydi ki en son Serenay Sarıkaya katıldığı bir partide, yanılmıyorsam Bergüzar Korel'in partisiydi.
Evet. Hı hı. Doğum günü partisiydi birinin.
Evet, partide Bergüzar Korel gitti. Çağatay Ulusoy başka bir kızla aynı gece başka bir mekanda.
Ha, Serenay.
Sonra Serenay Sarıkaya'nın başka insanlarla aşk dedikoduları çıkıyor. Çağatay Ulusoy çıkıp da tek kelime etmiyor.
Evet.
Ki biz biliyoruz ki taraflar aşk yaşıyorsa ve bir tanesinin aşk dedikodusu çıkıyorsa hemen partneri cırlıyor oradan haklı olarak.
Evet.
Bir aşk ateşi görünmüyor. Bu arada Çağatay Ulusoy'un hayranları da yazdılar bize gazetelerde haberler çıktıktan sonra, özellikle şu havalimanı fotoğraflarında sizler onu birleştirdiniz diye. Hayır, biz birleştirmedik. Aynı havalimanında beraber çıkarken kareleri vardı.
Ha yok. Şey demek istiyorlar herhalde. İki fotoğrafı yan yana koyduysak gazetelerde, aa siz mi birleştirdiniz? Onlar ayrı ayrı çıktı.
Ha, ayrı ayrı koyduk.
Evet. Aynı koltuklarda yan yana oturuyorlar ama ayrı ayrı çıkıyorlar. Fotoğraf kareleri de bunlar gördüğünüz gibi.
Evet.
Özellikle Çağatay Ulusoy'un yüzü felaket asılıyor. Farkında mısın? Nereden çıktınız der gibi.
Serenay'ın da öyle.
Serenay da yüzünü gizlemeye çalışmış ama başarılı olamamış. Sizler de yazmışsınız, diyorsunuz ki Selin Sevinç bence Çağatay'a hiç yakışmıyor demiş. Soğuk bir kız demiş Serenay için. Hiç öyle bir kız değil. Serenay çok tatlı bir kız.
Değil.
Mengüç de diyor ki kızlar havaalanındaki o fotoğraftan sonra Medcezir ekibi dağıldı. Senarist Ece İskoçya'daydı. Çağatay'la Serenay da ekipten ayrıydı demiş. Ha, ikisi birlikte demiş gittiler demiş. Baş başa gittiler demiş.
Hı.
Başka Çağatay Ulusoy kimle mutlu olursa onunla olsun. Hep yanındayız. Çağatay çok başka demiş. Çağatay'ı da zaten kızlar yalnız bırakmıyor. Her gittiği mekanda bir isimle anılır hale geldi Çağatay Ulusoy'da.
Evet, evet.